Bir gelmiyor kesinlikle. Benim hatam olmuş olabilir dese tamam diyeceğim de benim hiçbir suçum yok demeniz çok çok yanlış. Ya büyük bir suç bence bu. Hatanızı önce kendinize bulun, ondan sonra başkasını bulmaya çalışın. Suçum yok ne demek ya bir evlilikte? Ya insanız. İnsanız ya. Suçumuz olabiliyor. Hiçbir suç işlemedik hayatımıza. Suçum yok ne demek ya? Ve bir babanın böyle konuşması çok yanlış. Hani bir evlat böyle konuşabilir ama bir baba böyle konuşamaz kesinlikle. Evlatla konuşamaz ama bir nevi baba ben
Benim de benim de babam var. Benim de babam var. Belçika'da yaşıyor. Ee, ben babamla darıldığım günler çok oldu. O da bana kızdı. Ama hayatta babam, babam bana devamlı destek oldu. Maddi yönden olsun, manevi yönden olsun devamlı bana destek oldu. Ben bu, bugün bu yaşıma geldiysem annem, babam, hele ki babam bana çok yardım etti. Hala da devam etmeye başlıyor. Yani sizin söylediğiniz çok yanlış. Et tırnaktan ayrılmaz, ayrılamaz. Öyle bir şey yok. Yani ayıp.
Bu kadar.
Esra abla, şu an kendimi beyefendinin kızı gibi hissettim. Beyefendi de kızlarıyla görüşmüyor, kızlarına karşı hiçbir şey hissetmiyor. Ben de babamla görüşmüyorum ama ben babama hiçbir şey hissetmiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Erkek çocukları kadar kız çocukları güçlü değildir. Kız çocukları daha narin, daha hassas ve daha duygusaldır. Ve babaya düşkün olurlar. Onun sevgisine muhtaçlardır. Siz ona maddi destek yapmak zorunda değilsiniz. Önemli olan manevi destek yapmanız, yanında bulunmanız. Her zaman destek çıkmanız. Her ne yolunda olursa olsun. Sizin hatanız burada başlıyor belki de.
Şimdi ha,
Ve bu durumda şöyle söyleyeyim size. Ben de neredeyse sizinle aynı durumdayım. Ben bu durumda kesinlikle babaları haklı bulmuyorum.
şimdi hepiniz bir şey konuşuyor. Teşekkür ederim. Hepinize saygı duyuyorum. Herkes tabii kendi düşüncesini söylüyor ama şimdi bizce de o gerekiyor demek ki yani bunu bu kadar uzatmanın veya sizin bu kadar... Ben bunun diyeceklerini zaten biliyordum baştan. Ben bunu diyeceğimi ama ben doğru konuşmak için buraya geldiğim için böyle söylüyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Karşımda babamı gördüm ben şu anda.
Sağ ol.
Ee, benim babam da bu şekilde söyledi bana.
Ha.
İstemiyorum seni vesaire. Sen bana evlatlık yaptın mı? Bir gün adıyla çorabımı yıkadın mı dedi.
Bir, bir saniye.
Bir saniye beyefendi, sadece bir şey söylemek istiyorum. Ee, siz yeterince babalık yapın da biz size evlatlık yapalım. Her şey parayla değil. Bir kere saçımızı okşamanız bile yeterli bizim için. Özellikle kız çocukları için. Erkek bir şekilde ayakta durur, bir şekilde hayatına yön verebilir ama kızlar çok zor yön verebiliyor. Kızımı sevmiyorum diyerek hani kızlarım artık istemiyorum, görmek istemiyorum vesaire. Bunu duydular ya, onlar zaten daha gelmezler. Ama bilin ki şunu, bir gün düştüğünüz zaman kızınız gelip elinizden tutacak.
Şimdi
Benim sadece çok şöyle şaşırdığım bir konu var. Anne baba ayrılır, çocuklar taraf tutarlar. Haklıdır yani. Anneye daha düşkündür, babaya çok daha düşkündür ama e, küslük süresi uzayınca e, insan hatasını da unutur. Her şeyi de siler.
Esra Hanım bak şu var. Dedim ya herkes şimdi bunu konuyu büyütüyorlar. Yani olay şu, ben kızlarıma kızlarıma aylarca yalvardım. Aylarca. Biz annenle ayrılıyoruz. Yani zaten biliyorlar olayı. Ayrıldık. Ama sizin benden kopmanıza gerek yok. Ondan da görüşün, benden de konuşun. Yani arada bir şey yapmayın. Bana büyük kızım, büyük kızım üç hafta sonra evlenme izni verdi. Baba hiç mi şans yok? Hayır kızım. E bu durumda şans olur mu? Baba o zaman evlen dedi. Ben oğlum evlenme dedi. Baba, oğlum var bir tane, ondan görüşüyorum. Her hafta. Dünyada ne isterse alırım. Aynen kızlara da olacaktı. Şimdi kızlar seni reddettiği zaman insanın çok zoruna gidiyor yani. Daha çok konuşuyor ama burada konuşulmuyor. Herkes bir şey konuşuyor. Tabii ki burada bir durum. O bizim aramızda. Bunları başka bir şey etmeyelim. Uzatmaya gerek yok. Ama büyük kızımın hiçbir suçu yok. Hiçbir suçu yok. Yani bugün o gelse de yine de
Küçüğünün mü var suçu?
Ya bu evlat ayrımı değil mi ama Esra abla?
suçu onun da yok. O da yani şey olur. Yani bunları konuşmuyorum. Ben bunu zaten
İşte Sefa Bey, e, yeniden bir aile kuracaksınız.
evet.
E, burada kendinizi böyle paket halinde sunun, en iyi şekilde anlatın. Ama karşınıza bir hanımefendi geldikten sonra hayatınızı, sorunlarınızı, her şeyinizi bilecek.
Ben de söyledim ya bilsin diye.
Siz de onunkilere bileceksiniz. Sadece şunu söylüyorum size. İnsan küser.
Tabii.
Annesine küser, evlat olarak bilmez onun değerini ama hani babayla anne pek bir evlada küsmez. Üç buçuk yıl sürdüyse de e, bırakın onlar uzatsınlar da siz uzatmayın. Bu kadar da kesin ve net başka hiç tanımadığınız kötü bir düşmandan bahseder gibi bahsetmeyin. Üç buçuk yıl geçmiş.
Ben
Alevi de geçmiştir. Yangını da geçmiştir. Mutlaka bir yerde bir şekilde karşılaşacaksınız. Yine bir hayat kurduğunuzda istersiniz nikahınızda çocuklarınız ön tarafta olsun. Ne olursa olsun sizi alkışlasınlar. Yapayalnız bir düğünde olduğunuzu düşünün. Sizden hiç kimse yok. İster misiniz böyle bir şeyi? İstemezsiniz.
asla.
Hah, bundan bahsediyorum. Yani kötü günün planı değil de mutlu günün planını yapmak lazım. İnsan en çok mutlu gününde sevdiklerinin yanında görmek istiyor.
Ama şimdi programa geldiğimizde her şey doğru konuşulacak denildi. Ben de doğru konuştuğum için diyebilirdim de konuşabiliyorum diye.
Yok.
Ben bugün
Sadece bu kadar küslük konusunda katı olmayın. Sadece onu istiyorum.
ben bugün kime telefon açsam bana yine halo.
Diyeceklerine de eminim. Yani anında kime de desem gel diye uçar gelirler. Ama ben istemiyorum şu saatten sonra. Şimdi ben yeni bir yiğitten yuva kurmak için buraya geldim. Helal süt emmiş. Yaşıma uygun. Biriyle evleneceğim. Onlarla da konuşmamda yine de söylüyorum, söylüyorum. İkinci biriyim olmaz.
Kinci, hala kinci biriyim diyor ya.
Ya ben şimdi doğruyu konuşmak lazım diyorum. Şimdi yani
Tamam. Siz kinci bir babasınız yani.
onlar da onu biliyor. Ama ben onlara yaptığımı hiçbir kimse yapmaz.
İşte demek ki biraz önce konuştuklarımızın hiçbir anlamı.
Benim onlara yaptığımı hiç kimse yapmamışlar. Hiç hata. Onlar dinliyor. Ne yaptı diye bilirler. Ama onlar onu çok iyi biliyor.
Esra Hanım, Esra Hanım, bir şey soracaktım ya.
Yani on
Buyurun.
Sizin babanız var mı?
var.
Ondan sevgi gördünüz mü?
Babam vefat etti seksen yedide.
Allah rahmet eylesin ama yaşa, yaşadığı dönemlerde ondan sevgi gördünüz mü?
E görmüşüm usta mutlaka.
Peki babanız size hiç küstü mü?
Anlayamadım.
Babanız size hiç küstü mü?
Küstüğü zaman da olmuştur ya bunlar. Bu kadar uzatmaya gerek yok, sağ olun.
Ha, tamam da yani şöyle demek istiyorum. Yani bir baba evladına küsebilir. Birkaç zaman geçebilir. Ama senin onlara karşı duyguların bitmiş olmak çok yanlış yani.
Cihan beyefendi zaten izah ediyor. Ben kinci bir insanım diyor.
Ama evlat, evlat ama ama
Kinci yani bu saatten sonra ne olursa olsun.
ama o zaman şimdi o yine evlenecek olsa, çocukları olacak olsa onlardan da küs, küsecek anlamına mı geliyor bu?
Peki evlat evleneceğiniz
Şimdi ben şimdi oğlumla görüşüyorum. Cihan Bey. Oğlumla görüşüyorum. Oğlum için de her şeyi yaparım. Onu da söylüyorum bak. Burada onunla görüşüyorum. Ama sen istemeyen bir evlata gidip de bir baba yalvaramaz ki.
Ya öyle tamam haklısınız ama
Yalvarır beyefendi, hiç kusura bakmayın.
Ama
kızlarınız da
Oğlunuz, evlatlı kızlarınız değil mi?
istemiyor seni.
sevgilerini içinde, içlerinde tutuyorlar.
Aylarca diyor. Şimdi herkes konuşuyor. Teşekkür ederim diyorum bak.
Kızlar, kızlarınız affedersin, kızlarınız sevgisini size belki söylemiyorlardır, içlerinde tutuyorlardır. Onu hiç düşündünüz mü?
Ben bir şey daha soracağım da müsaadenizle.
Yani bir, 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 bir kız babasını sevmez mi ya?
İstemiyorum diyor. Yeter.
Talibiniz geldi ve bayanın üç tane çocuğu oldu ve çocuğuna çok bağlı, çocuğuyla yaşamak istiyor. Peki siz kabul edecek misiniz o üç çocuğu? Üçü de kız.
Anlayamadım.
üç tane kızı var gelen talibinizin.
Evet.
Evet.
Ve çocuğuna aşık bayan.
Aşık çocuklarına.
Siz de bayana aşıksınız.
Çocuklu birini istemiyorum zaten.
Efendim?
Evlenmiş birini istiyorum. Evlenmiş değil.
Evlenmemiş birini istiyorsunuz.
Evet.
Peki.
Ya yeter artık Esra Hanım ya.
Peki bir saniye. Siz hiç evlilik yapmamış biri.
Bu kadar da yani.
Ben de şöyle söylüyorum.
Evet.
Hiç evlilik yapmamış biri niye üç çocuklu bir adamla evlensin?
Çocuklardan olabilir. O zaman gelmez.
O zaman hiç evlenmeyeceksiniz.
Evleniriz ya.
Diyelim ki çocuğu olan biri geldi.
Kabul etmiyorum.
Kabul etmiyorsunuz.
Hayır.
Romantik bir erkekmişsiniz.
Çok çalışan biriyim. Hala da çalışıyorum. Çalışmayı çok seven biriyim. İşimi asla bırakmam.
Hayat böyle devam ediyor yani.
Parayı sever misiniz?
Parayı sevmeyen biri var mı?
Şimdi herkes parayı sever ama para hayatında nerede?
Yok, sevmem fazla. Çok vermeyi severim.
Vermeyi çok seviyorsunuz peki.
Evet.
Çok kıskanç biriyim. Kıskanç olmayan kişiye erkek denmez demişsiniz.
Değil. Öyle kıskanç demedim. Kıskanç, el, kıskanç olmayan bir erkek olur mu dedim.
Kaç yaşlarında adaylarınızı bekliyorsunuz? kırk altı yaşındasınız.
otuz beş kırk arası.
Siz kırk altı yaşındasınız.
Evet.
Almanya'da yalnız yaşıyor. Alm- evlendikten sonra da Almanya'da yaşamaya devam edecek. Mercan Hanım ilk talibi. Buyurun. Alo deyin.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Esra Hanım merhaba.
Merhaba Mercan Hanım, hoş geldiniz canlı yayına.
Teşekkür ederim Sefa Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İsmini Mercan Hanım.
Mercan.
Evet, Zonguldak.
Kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ben otuz beş yaşında Zonguldaklıyım. İki çocuğum var. İki çocuğum var. Ev hanımıyım.
Esra Hanım biraz yardım et.
Bir yıl oldu boşanalı.
Esra Hanım biraz yardım et ya.
Efendim?
Biraz yardım et ya. Ben bu kadar yani bu işin.
Biraz yardım edeyim. Na, nasıl yardım edeyim? Mercan Hanım diyor ki Zonguldak'tan arıyorsunuz, iki çocuğunuz var. Evet.
Evet. Bir yıl oldu boşanalı.
Evet.
Ailemle yaşıyorum.
Niçin Mercan Bey'i eş olarak seçtiniz, onu aradınız?
Sefa Bey mi?
Ay, Sefa Bey'i, ben Mercan Bey'im dedim, pardon. Mercancığım neden Sefa Bey'i eş olarak seçti?
Ya ne bileyim, öyle hoşuma gitti, aradım. <laughs>
Peki.
E kendisi uygun görürse görüşebiliriz.
Kendisi uygun görürse görüşebiliriz diyor.
Aradığın için cesaretine çok teşekkür ederim. Çocuklu birini istemiyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl?
Çocuklu birini istemiyorum.
Yani, tamam oldu.
İyi günler.
Kusura bak, kusura bakmayın.
Rica ederim. Rica ederim.
Mercancığım siz taliplerinizi aramak için gelebilirsiniz ama hani çocuklu birini istemiyorum diyen bir beyefendinin de üç tane çocuğu var ha.
<laughs> Olabilir Esra Hanım, önemli değil.
Peki sevgiler, çok teşekkür ederim. Üç çocuğunuz var, çocuklu birini istemiyorum.
Yeter artık ya.
Nasıl yeter artık? Vallahi ben yeter artık diyeceğim bir gün.
Evet. <laughs>
Yani bir gelecekler bana. Ya şu çocuklardan ne olur sanki e, başka bir başka bir şeyden bahsedelim.
Başka bir şeyle, tatlı bir şeyle konuşalım artık ya.
Neden bahsedelim Sefa Bey?
Yeni gelecek adaylardan
Kadınlardan bahsedelim.
yok canım, kadınlar değil ki bizi.
Güzelliğinden bahsedelim.
Helal süt emmiş arıyorum.
Helal süt emmiş olsun.
Evet. Helal süt emmiş arıyorum. Her şeyim süper.
Her şeyiniz süper.
Süper.
Ne süper?
Maddi manevi süper. Tek helal süt emmiş, ellerini öperim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hepsi tamam. Tek helal süt emmiş. Burada seksen milyona dünyaya dinliyor. Haykırıyorum. Temiz, helal süt emmiş, bakımlı. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Çocuklar diyorsunuz. Şimdi bir baba, lütfen ya.
Bir saniye, bir saniye. Evet, bir baba. Ben dinliyorum ben.
Mahmut Bey,
Bakın hiç kimsenin kimseyi yargılama hakkı yok. Sefa Bey anlatıyor, biz dinliyoruz.
doğruları konuşacağız diye buraya geldik.
Evet.
Ben de doğruları konuştum.
Evet.
Çocuklarım böyle ama oğluma ne isterse hazırım. Yani
Peki şimdi başka bir çocuğunuz, iki, diyelim ki bir iki tane bayan
ya tamam artık.
Gelen hanımefendi çocuk istiyorum dedi.
kız çocuğunuz olursa ne olur? Evet, bir iki tane çocuk, kız çocuğu olursa ne olur?
Tabii ki, tabii, tabii ki, tabii ki. Tabii ki çocuk olacak.
Sefa Bey tam tersi değil mi? Siz maddi manevi olarak süperim diyorsunuz değil mi?
Evet.
Yıldızlı yıldızlı.
O da değil de ya tabii yıldız diye öyle diyor yani.
Ha, yıldızlı.
He. He.
Süper. Tam tersi, atıyorum yetim olan, çocuğu olan bir hanımefendi gelse, o helal süt emmiş dediğiniz, o çocuğu büyütseniz, yetiştirseniz, hayata, topluma kazandırsanız.
Çocuk da olmaz Esra. Ya şimdi kendi çocuğum olursa çok güzel olacak. Yani anlayın sizden şimdi beni şey yapıyorsun ya.
Ya çocuklar hepimizin, anlatın.
Ya. Tamam hanımefendi, teşekkür ederim.
Bir insansınız.
Teşekkür ederim.
Alman kültürü mü aldınız siz?
Ne alaka şimdi ya?
Şimdi ya,
Esra Hanım deliriyorum burada.
Bunun kültürle
Allah Allah.
Kendi üç tane çocuk.
bir alakası yok.
Aynen aynen, Alman kültürü
Şurayla alakası var.
Şimdi bakın.
bu ya.
Siz helal süt emmiş bir bayan mı arıyorsunuz?
Evet.
Siz helal süt emdiniz mi acaba?
Evet.
Beyefendi, beyefendi. Siz bir gün o üç tane çocuğunuza öyle bir ihtiyaç duyacaksınız ki.
Esra Hanım lütfen.
Biliyor musun? O kadar tepki alıyorsunuz şu anda.
Ablacığım güzel şeylerden bahsedelim.
Güzel şey yok ki beyefendinin.
Ama şimdi sen, yani ben şimdi bayansın diye bir şey demiyorum sana.
Yok yani. Çocuk.
Şimdi biz
Efendim.
Ay,
ailece ayrılmışız, bitmiş olay. Başka birini bunun bu kadar malzeme, mezem etmesine gerek yok yani.
Siz eşinizden ayrılmışsınız. Çocuklarınızdan da mı ayrıldınız? Eşinizden ayrılmışsınız.
Ya aynı kişiler. Esra Hanım lütfen artık ya çıkıp gideceğim bak.
Esra Hanım.
Sefa Bey benimle alakalı yok.
Esra
Tamam ama
Bak konuyu o kadar güzel bir yere getirdik ki çocuklarınızı üç yıl
Hanım.